Halil İbrahim türküsü neresinden bakarsak bakalım insanı hayrete düşürür. Ahlanmadan, kahırlanmadan dinleyemezsiniz. O kadar talihsizliğin üst üste gelmesi, yanlış bilmeler, yanlış yormalar, kendini ifade edememenin bütün hali sanki toplanıp da Halil İbrahim'in sırtına binmiştir. Halil İbrahim'in ömrünü zayi, sonunu hazan etmiştir. İşte bir insanın hayatının başkalarının elinde, dilinde nasıl yok yere harcanabileceğinin en acı örneklerinden biridir Halil İbrahim. Türkiye konu olan kıvırcık saçlı Halil İbrahim Fas'ta yaşamaktadır. Onu tanıyanlar yanarak anlatırlar. Siyah çizgili takım elbisesi, sekiz köşe kasketi, iskarpini, elinde şemsiyesiyle devrine göre çok şık giyinen tipik bir Anadolu delikanlısı. Saat, gramofon, lüküs, şemsiye ve kilit gibi o zamana mahsus aletlerin tamiriyle uğraşır. Küçük bir dükkan da var. Onlarla geçinip gider. İşinden evine, evinden işine. Başka bir telaşı yoktur. Çakı gibidir aslında. Gençtir. Erken yaşta evlenmiştir. Komşu köylerden birinden bir kızcağız kaçırmıştır. Gönlü düşmüş ve yuvasını bu şekilde kurmuştur. İki de evladı olmuştur. Bir kız, bir oğlan. Halil İbrahim'in bir de değişmeyen huyu vardır. Silah taşırmış Halil İbrahim ve gizliden gizliye silahları, tabancaları tamir edermiş. Aslında bunu bilmeyen de yokmuş. Lakin alenen de söylenmezmiş. Dedi ki Halil İbrahim erkenden evlenmiş, yuvasını kurmuş ama bayağı erken evlenmiş olacak ki asker çağa geldiğinde iki çocuklu bir adamdır. Asker ocağına vatani görevini yapmak için gider. Gider ama orada eline bir mektup geçer. Her kim yaptıysa bu zalimliği bile isteye yapmıştır. Halil İbrahim'in başını derde sokması için yapmıştır. Yoksa kim yazar ki böyle bir mektup? Kim yazar Halil İbrahim'e kayınbaban kızını geri alacak diye? Kim yazar komşun ağa tapusu olmayan arazilerine göz dikmiş, mülkü kendi üzerine yapacak diye? Halil İbrahim'in ömründen ömür geçer. Halil İbrahim'in başında yeller eser. Böyle bir derde nasıl dayanacaktır? Bilir ki asker ocağından gidemez. Bilir ki böyle bir mazeretle çıkamaz. Ne yapmalı Halil İbrahim? Ne yapmalı?
Ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına.
Hani arsa, mal, mülk, tarla tapan neyse de dayanamaz Halil İbrahim. Karısının, çocuklarının elinden alınmasına dayanamaz. Hangi adam dayanır ki böyle bir şeye? Halil İbrahim firar eder bir gece. Halil İbrahim ömrünün bu mektupla kararacağını bilmeden o mektupta yazanların peşine düşer. Ormanlık evinin etrafı. Orada barınmak için kendine küçük bir yer ayarlar ve evini gözetler, karısına göz kulak olur. Ara ara da gizli gizli girer evine. Çoluk çocuğuna bakar, ihtiyaçlarını giderir, sonra tekrar gider. Lakin nereye kadar? Nereye kadar ki kaçak? Fazla direnemez ve yakalanır elbette. Asker kaçağı olmak çok adi bir suçtur. Onu kendisi de bilir bilmesine ya. Dedik ya, ne yapsın? Yakalandığı zaman jandarmaları çok yorduğundan mıdır? Yoksa bu suçun sessiz sedasız asker ocağına teslim edilemeyecek kadar büyük oluşundan mıdır bilinmez. Onu telefon direğine bağlayıp döverler. Ama çok döverler. Kafasına aldığı darbeden dolayı aklı gider gelir Halil İbrahim'in. Aklı gider gelir olunca hayatı tamamen kararır. Bu noktadan sonra Halil İbrahim artık o Halil İbrahim olmayacaktır. Cezasını çeker. Askerlik görevini tamamlar. Ama hayatı artık perişan bir haldedir. Kayınpederi gerçekten almıştır kızını. Para kazanamıyor, çocuklarına, kızına bakamıyor diye karısını almış, başka bir köyden birisine nikahlamıştır bile. Halil İbrahim artık yapayalnızdır. Değişmeyen tek huyu yine küçük bir silah taşır. İnsanlardan tamamen kopar. Kimseyle konuşmaz, görüşmez. Hatta mümkün olduğu kadar gece gezmeye çıkar. Ormanlık alanlarda, yollarda dolaşır kendi başına. İnsanların sık kullandığı yollara ayak basmaz. Dağlardan, ormanlardan dolaşır nereye gidecekse. Gideceği yerleri de öyle çok sık değildir zaten. Kimse kalmamıştır etrafında. İki kişi vardır. Biri Cemal dayı, birisi Dursun amca. Ara ara bunların kapılarını yoklar. Başka da kimseyle görüşmez.
Halil İbrahim, uslan be Halil.
Halil İbrahim'i görenler tanıyamaz, inanamazlar, şaşa kalırlar. Eskiden tüm taş plaklar yalnızca onun evinde olurmuş. Giden, gidenler Muzaffer Akgün, Müzeyyen Senar, Safiye Ayla'nın plaklarını dinlerlermiş onun evinde. Çok kişi gazeteleri ilk defa onun evinde görür okurlarmış. Şimdiki perişan adamın Halil İbrahim olduğuna kim inanır ki? E, Halil İbrahim, hangi Halil İbrahim'dir artık? Sağ sol çatışmalarının had safhada olduğu dönemlerde, yani seksenli yıllarda kimse köyünde rahat edemez. Kimse gündüz vakti bile bahçesine gidemez. O sıralar bir tek Halil İbrahim gezer dolaşır rahat rahat. Meçhul kişiler tarafından köyler yağmalanır. Herkes birbirini suçlayarak bir sürü faili meçhul işler olur. Bir tek Halil İbrahim kimseyi umursamadan gideceği yere gider, gezeceği yerde gezer. Ama bir gün kimin tarafından yaptığı belli olmaz ama Halil İbrahim'in evi kundaklanır, evi yanar ve Halil İbrahim oradan birkaç eşya kurtarabilir sadece. Gramofonu, masası, birkaç zaruri ihtiyacı.
Dal köprüler kurulur el yerine,
Kurtarabildiği eşyalarını karşıda ormanlık alana taşır. Orada küçük bir barınmak için yer ayarlar kendisi. Kendisine ve orada barınmaya başlar. Hiç kimsenin gündüz bile fındık bahçelerine çıkamadığı zamanlarda, güvenlik ortamının sağlanamadığı zamanlarda bile o gece gündüz demeden ormanlarda, dağlarda, derelerde gezer dolaşır. Korku nedir bilmezmiş Halil. Neyden korkacak ki? Kaybedecek neyi kalmıştır?
saçlarına ak düşmüş uçlarına.
Fakat insanın başına neler neler gelir de bir sonrasını bilemez. Başına gelenin en acısı zanneder. Halbuki acının da acısı vardır. Acıyı unutturan acı vardır. İşte böyle bir acı olay daha vardır Halil İbrahim'in başına gelecek. Bu acı olaydan bir gece evvel Halil İbrahim yağan yağmurun altında sırılsıklam olur ve dayanamaz daha fazla. Yağmur şiddetini arttırdıkça Halil İbrahim'in direnci düşer. Dağ, orman, dere demeden saatlerce yürüdükten sonra sabaha karşı Dursun amcalarına gider. Onları o saatte uyandırmamak ve rahatsız etmemek için kapılarını çalmaz. Her tarafı ıslanmış, bitkin, yorgun bir halde samanlığa girer, kimselere görünmeden ve hemen uykuya dalıverir.
Bu arada silahı yine belindedir tabii. Tek alışkanlığı eskiden kalma. Ertesi gün uyandığında jandarmalar başucundadır. Ne olduğunu anlamaz bile. Dünya başına yıkılır Halil İbrahim'in. Hiçbir şey yapamaz. Silahını verir, teslim olur. Olmak zorunda kalır. Gerçi yaptığı bir şey de yoktur ya, anlamaz ne olduğunu. Aslında yirmi dokuz yıl önceki olay olmasaydı hiçbir şey olmayacaktı. Ah, ah o travma. İçine sinmiş bir kere Halil İbrahim'in. Dursun amcanın oğlu, gelini, karısı, kendi. Onu tanırlar. Tek tek ifade verirler. Halil İbrahim'in kim olduğunu anlatırlar. Tanıdıklarını, evlerine istedikleri zaman onu alabileceklerini, istediği saatte Halil İbrahim bu kapıdan girer çıkar, kimseye zararı yoktur, yiğittir, merttir, efendidir, namusludur. Sadece gece geldiği için bizi rahatsız etmek istememiştir. O yüzden orada kalmıştır, sabahlamıştır diye ifade verirler her biri. Sorun yok. Vereceklerdir Halil İbrahim'e beratını. Her şey normaldir. Halil İbrahim serbest kalacaktır. Buna ramak kalmıştır. Silahını teslim edip kurcu silahını teslim ettikten sonra artık Halil İbrahim istediği yere gidecektir. Yalnız, yalnız Halil İbrahim'in kalbi çarpmakta hala. yirmi dokuz sene önceki o an var ya, Halil İbrahim'in aklına düşüverir. Düşer, içini titretir. Yaşadığı dehşeti, korkuyu bir kere daha yaşar. Ürperti sarar her yerini. Direğe bağlanıp yediği o dayağı hatırlar. O dayağın acısını hala, hala, hala taptaze hisseder tüm vücudunda. Bu geçmiş onun yakasını bırakmayacak belli. Bu geçmiş onu sağ komayacak belli.
Yaslan be Halil İbrahim.
Ve bir fırsatını bulur bulmaz Halil İbrahim Hasano Deresi'ne doğru inmeye başlar. Koşar, alabildiğine koşar. Bulanık taşkın dereyi geçtikten sonra bir müddet daha koşar. Ormana girersem kurtulurum, ormanda beni kimse bulamaz, yakalayamazlar der. Bu düşünceyle koştukça koşar. O anda başından vurulur ve kayalara yaslanır Halil İbrahim. Yere düşmez, sırtı kayaya yaslanmış bir şekilde can verir Halil İbrahim. Askerler Halil İbrahim neden kaçtığını anlamadıkları için dur kaçma, sana bir şey yapmayacağız, sen serbestsin, suçun yok diye arkalarından bağırırlar ama Halil İbrahim duymaz bile.
Bu arada dursun diye havaya bir el ateş eder komutan. O ateş edince Halil İbrahim iyice korkar. Bu ateş sesini duyan karşıdan gelen asker Halil İbrahim'i de kaçarken görünce kaçak var diye komutan ona ateş ediyor zannıyla Halil İbrahim'e doğru ateş eder. Ve o kurşun Halil İbrahim'in sonu olur.
Aslan be Halil İbrahim.
Kumandan çok üzülür bu işe. Çok canı yanar. Çok vicdan azabı çeker. Oğlunu çağırırlar. Hani dedik ya, başka bir köye, başka birisine nikahlanmıştır anası. Ve kızı oğlu da onunla beraber yaşarlar elbette. Oğlu gelir. Çağırtırlar, eşyalarını verirler Halil İbrahim'in. Ancak oğlu eşyaları almaz. Babasını doğru düzgün tanımaz bile. Kulaktan dolma bilgilerle babasına düşman olmuştur. Onu hiç sevmediğini söyler, onu hiç saymadığını söyler ve çeker gider. Ne eşyalarını alır, ne cenazesine katılır. Cenazede anca üç beş kişi, biri de vicdan azabı çeken kumandan. Bu acı olayın ardından Dursun Ali Akınet, Halil İbrahim şiirini yazar ve daha sonrasında da bestelenir. Ailesi o vakit anlamaya başlar. Oğlu o vakit anlamaya başlar ve pişman olurlar. Sahip çıkmaya başlarlar babalarına. Ama iş işten geçmiştir. Halil İbrahim artık yoktur.